Hey, merhaba güzel kalpler. Ben yine sizin neşeli kızınız Mimita. Özdilek'ten sonra TerraCity A V M'deydim. İnanılmaz tatlı insanlarla tanıştım. Bol bol sohbet ettim. Mimozam kafemizi anlattım. Sevgimizi paylaştım. Her yerde olduğu gibi burada da çok sevildim. Ve şimdi sırada yepyeni bir durak var. Mall of Antalya. Evet evet doğru duydunuz. Yolculuğum devam ediyor. Kalpleri ısıtmaya, yüzleri güldürmeye geliyorum. Yeni dostlar, tatlı anılar ve kocaman bir enerjiyle Mall of Antalya'da olacağım. Kim bilir, belki seninle de karşılaşırız. Sevgiyle kalın, ben Mimita kızınız. Hey, merhaba güzel kalpler. Ben yine sizin neşeli kızınız Mimita. Özdilek'ten sonra TerraCity A V M'deydim. İnanılmaz tatlı insanlarla tanıştım. Bol bol sohbet ettim. Mimozam kafemizi anlattım. Sevgimizi paylaştım. Her yerde olduğu gibi burada da çok sevildim. Ve şimdi sırada yepyeni bir durak var. Mall of Antalya. Evet evet doğru duydunuz. Yolculuğum devam ediyor. Kalpleri ısıtmaya, yüzleri güldürmeye geliyorum. Yeni dostlar, tatlı anılar ve kocaman bir enerjiyle Mall of Antalya'da olacağım. Kim bilir, belki seninle de karşılaşırız. Sevgiyle kalın, ben Mimita kızınız.